Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Oxi şampiyonun yani Kerim Bahadır Şeker'in beş komik hareketini sunacağım arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
At ulti! Ulti at! Ha, ultiyi bekletiyor ya. Allah Allah, ultiyi ne bekletirsin abi? Biri bana mantıklı açıklama yapsın. Niye bekletiyor ultiyi ya? La biri bana mantıklı açıklama yapsın. Tamam diyeceğim. Yemin ediyorum çıkıp gideceğim yayından ya.
Allah'ım yarabbim!
Takımından biri katledildi.
Yavaş amına koyayım.
Ekranım kırıldı.
Yeter o amına koyayım. Korktum amına.
Ekranım kırıldı, kırıldı.
Kırılır tabii amına koyayım. Ya bak. O kadar vurursan amına koyayım. Ne bekliyorsun?
Küfretme abi, ekranım kırıldı, gitti ekran.
Abi ödüm bokuma karıştı. Gider tabii amına koyayım. Siker.
Ya bağırma tamam, bağırma tamam. Ekranım gitti, kırıldı abi. Yayını kapatıyorum. Kim varsa kim yoksa ben bilmiyorum. Ee, basıp kapatacağım abi, nasıl kapatacağım? Allah belasını versin ya.
Bak ulti geldi bak. Warrior'a bak. Baba baba. Niye bekliyorsun? Abi.
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Baş oyuncu Oxi'ye de çok teşekkür ediyorum.